Kalbin kulakçık ve karıncıklarıyla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Kulakçıklar aynı anda kasılır, karıncıklar gevşer. Karıncıklar kasıldığında kulakçıklar gevşer. Böylelikle kanı pompalaması sağlanmış olur kalbin. Kulakçıklar kasılırken karıncıklar gevşer. 0,15 saniye. Karıncıklar kasılırken kulakçıklar gevşer. 0,30 saniye. Kulakçık ve karıncık aynı anda kasılamaz. Kulakçık ve karıncıkların birlikte dinlendiği 0,40 saniye vardır. 0,85 saniye kalbin kalp döngüsü olarak ifade edilir. Kalbin ritmik çalışmasıdır. Cevap D. Kalpte sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında üçlü, sol kulakçık ile sol karıncık arasında ikili karıncıkların çıkışı ile atar damarların başlangıç kısmında yarım ay kapakçıkları bulunur. Bu kapakçıklar kanın tek yönlü hareketini sağlar. Buna göre kapakçık ikililerinden hangileri kalp çalışırken kapakçıkların biri açıkken diğeri kapalıdır kuralına uymaz. Kalbin sağ kulakçığıyla sağ karıncığı arasında üçlü kapakçık var. Sol kulakçığıyla sol karıncığı arasında ikili kapakçık var. Kalpten çıkan atar damarların başlangıç kısmında da yarım ay kapakçıkları bulunuyor. Buna göre triküspit ve biküspit kapakçıkları, kulakçıklar kasıldığında karıncıklar gevşer. Bu yüzden de kapakçıkların ikisi de aynı anda açılır, aynı anda kapanır. Birlikte açılıp kapanırlar. Biküspit ve sigmoid kapakçığına gelince kulakçıklar kasıldığında karıncıklara kan doluyordur. Bu sürede yarım ay kapakçıkları kapalıdır. Yarım ay kapakçıkları açıkken, yani akciğer atar damarıyla akciğere kirli kan, aort atar damarıyla tüm vücuda temiz kan gönderilirken bu arada da kulakçıklarla karıncıklar arasındaki triküspit, biküspit kapalı olmalıdır. Yarım ay kapakçıkları açıkken sigmoid kapalı, sigmoid açıkken yani sigmoid açıkken triküspit ve biküspit kapalı, triküspit ve biküspit açıkken sigmoid kapalıdır. Bu ikisi birbiriyle zıt, bu ikisi birbiriyle zıt ama bu triküspit ve biküspit aynı anda kulakçıklar kasıldığı için ikisi de aynı anda açılır, karıncıklara kan dolar. Bu kurala uymaz. Cevap A. Kalp odacıkları içerisindeki kanı kullanmaz. Koroner damarlar kalbin beslenmesinde görev alır. Kalbin odacıklarına dolan kan kalbin beslenmesinde görev yapmaz.
Sadece kalp pompalama yapar. Aortun bir kolu olan koroner damarlar tekrar buradan ayrılarak kalbin beslenmesini sağlar. Koroner damarların köken aldığı damar aorttur. Koroner damarlar miyokard tabakasında bulunur. Kalbi besleyen damarlardır. Cevap C. Aşağıda kalbin yapısı gösterilmiş ve X ile Y bölümleri işaretlenmiştir. Bu bölümlerde bulunan kanın niteliği nasıl olmalıdır? X bölümü kalbin sağ tarafı. Kalbin sağ tarafı her zaman kirlidir. Kirli demek oksijen oranı az, karbondioksit oranı fazla demektir. Kalbin sol tarafı temiz kan taşır. Oksijen oranı karbondioksit oranından fazla olmalı. Ya böyle sıfır noktasında olmaz. Bir miktar içinde oksijen de olacak, bir miktar içinde karbondioksit de olacak. O yüzden cevabımız B. Kalbin çalışma düzeninin sağlanmasında uyartılar atrioventriküler düğümde bir süre bekledikten sonra his demetleri üzerinden Purkinje liflerine aktarılır. Uyartının atrioventriküler düğümde bir süre bekletilme nedeni hangisidir? Önce sinoatrial düğüm uyarılır. Sinoatrial düğüm uyarıldığında kulakçıklar kasılır. Kulakçıklar kasıldıktan sonra atrioventriküler düğüm uyarılır. Atrioventriküler düğüm his demetlerine, his demetleri Purkinje liflerine, Purkinje lifleri de kalp kaslarına uyarıyı taşır. Şimdi burada bir miktar beklenilmesinin sebebi kulakçıkların kasılmasıyla kulakçıklardaki kanın karıncıklara daha fazla dolmasını sağlamaktır. Çünkü bu kapakçıklar açılacak. Kulakçıklardan karıncıklara kan dolacaktır. O yüzden karıncıklara kanın yeterli miktarda dolmasını sağlayarak ondan sonra tekrar karıncıkların kasılması sağlanmaktadır. Kulakçıklardaki kanın karıncıklara tam olarak geçmesini sağlamaktır. Cevap E. İnsanda kalbin kulakçık ve karıncıklarıyla bağlantılı toplar damar sayısı kaç tanedir ve bunlardan hangileri temizdir? Kalbin sağ kulakçığı, sağ karıncık, sol karıncık şeklinde kalbi çizelim. Kalbin sağ tarafına, kalbin alt tarafındaki organlardan alt ana toplar damar, Alt ana toplar damar kirli kan taşır. Kalbin üst tarafındaki organlardan üst ana toplar damar kalbe kirli kanı taşır. Sağ akciğerden 2 tane, sol akciğerden 2 tane, 4 tane akciğer toplar damarı da kalbe temiz kanı taşır. Şimdi o zaman 6 tane toplar damar var. Bunlardan 4 tanesi temizdir. Cevap C. Aşağıda kalpte bulunan kapakçıkların açık veya kapalı olma durumları ve buna bağlı olarak kanın hareket yönüyle ilgili bir tablo verilmiştir. Buna göre kapakçıkların durumuna bağlı kanın hareket yönü hangilerinde doğru olarak verilmiştir? Kulakçıklar ile karıncıklar arasında sağ kulakçık sağ karıncık arasında üçlü, sol kulakçık sol karıncık arasında ikili kapakçık bulunur. Kulakçıklar kasıldığında karıncıklara kan dolar. Karıncıklar kasıldığında vücuda kan pompalanır. Buna göre triküspit açık ise triküspitin açık olması durumunda kulakçıklardan triküspit sağ tarafta bulunuyor. Üçlü kapakçık. Kulakçıklardan karıncıklara kan dolar, doğru. Yarımay kapakçıkları kalpten çıkan atar damarlar arasında bulunur. Yarım ay kapakçıkları açık, kapalıysa bu durumda kulakçıklardan karıncıklara kan doluyordur. Eğer yarım ay kapakçıkları açıksa vücuda kan pompalanıyordur. Bu durumda triküspit ve biküspit kapalı olur. Biküspit açık ise biküspitin açık olması kulakçıktan karıncaya kan dolması demektir. Karıncıklardan kulakçıklara doğru kan akışı olmaz. 1 ve 2 doğrudur. Cevap C. Yukarıda verilenler kalbin çalışmasını hızlandıranlar ve yavaşlatanlar olarak iki gruba ayrılacak olursa doğru gruplandırma hangisindeki gibi olur? Karbondioksit asit özelliktedir. Kanın pH'ının düşmesi omurilik soğanını uyarır. Omurilik soğanı kalbe olan baskıyı arttırdığı için kalbin çalışmasını hızlandırır. Tiroksin hormonu metabolizma hızını arttırır. Azalıyorsa kalbin çalışması yavaşlar. Kafein, tein gibi içeriğinde bulunan çeşitli kimyasallar kalbin çalışmasını hızlandırır. Parasempatik sinir sistemi kalbin çalışmasını yavaşlatır. Sempatik sinir sistemi kalbin çalışmasını hızlandırır. Buna göre vagus siniri de parasempatik elemanı olup yavaşlatır. Cevabımız 1, 3 hızlandırır, 2, 4 yavaşlatır. Cevap D.
Kalp kulakçıklarının gevşeme durumunda olduğu bir zaman diliminde olaylarından hangileri meydana gelmektedir? Kulakçıklar kasıldığı zaman triküspit ve biküspit açılır. Kulakçıklardan karıncıklara kan dolar. Karıncıklar kasıldığı zaman kulakçıklar gevşemiştir. Karıncıkların kasılmasıyla aort ile ve akciğer atardamarı ile vücuda kan pompalanır. Kalp kulakçıklarının gevşeme durumu karıncıkların kasılmasıdır. Karıncıklar gevşeme durumunda değildir. Yalnız dinlenme durumunda karıncıkların gevşemesi de olabilir ama burada kalbin çalışması sırasındaki durum ifade edilmekte. Sağ ve sol kulakçıklara kan girişi olması. Şimdi karıncıklar kasıldığında aort atar damarıyla tüm vücuda kan pompalanırken aynı zamanda kulakçıklara da kan itilmiş olur. Bu yüzden kulakçıklara da kan dolar. Buna göre 1 ve 3 meydana gelir. Cevap D. Kalp ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Somatik sinirler ile kontrol edilen kalp laktik asit fermentasyonu yapmadığı için yorulmaz. Kalbin çalışması otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Laktik asit fermentasyonu yapmaz. Kalpteki kanın miktar olarak yarısı gaz bakımından kirlidir. Kalbin sağ tarafı kirli, kalbin sol tarafı temiz. O yüzden söyleyebiliriz. Karıncık ve kulakçıkların içerisinden geçen kanın niteliği değişmez. Kalbin odacıklarına dolan kan içeriğinde herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece pompalama görevi yapılır. İleri yaşlardaki kalp krizinin nedenlerinden biri kalbin büyümesi ve akciğerler tarafından sıkıştırılmasıdır, olabilir. Kalbin dolaşımdaki görevi kanın hareketini sağlamaktır. Vücut ile kalp arasında, kalp ile akciğer arasında kanın dolaşımı kalbin kanı pompalamasıyla gerçekleşir. Cevap A. Kalp dıştan içe doğru perikard, miyokard, endokard tabakalarından oluşur. Buna göre durumlarla kalp tabakaları arasındaki doğru eşleştirme aşağıdakilerin hangisinde doğru yapılmıştır? Kalbin en dış tabakası perikard tabakasıdır. Çift katlı bağ dokudan oluşur. İçerisinde perikard sıvısı bulunur. Kalbin dış çeperini korur. Bir alttaki tabaka miyokard tabakasıdır. Miyokard tabakası kalbin kaslı tabakasıdır. Ayrıca koroner damarları bulundurur. En iç tabaka ise endokard tabakasıdır.
Yani şöyle kalbi tamamlarsak bunun tamamı devamı olduğunu söyleyebiliriz. Kalbi besleyen koroner damarlar miyokartta bulunur. İki katlı olup kalbi koruyan perikarttır. Yassı epitel dokudan oluşan endokard tabakasıdır. Buna göre cevabımız E.